Merhaba arkadaşlar, bugün güzel End'e gidiyoruz gerçekten de. Portalımız burada.
Evet arkadaşlar, End'e gitmiştik. Biraz şunlardan kaldık. End'e gidip şimdi siz de göreceksiniz. End'e çok güzeldi. Biraz altın kaldık, 27 tane. Ahmet'e veriyorum telefonu. Al Ahmet. İkimiz de YouTube kazanırız.
Giriyorum. Giriyorum End'e arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda ben.
Biz zaten biliyoruz, girdik. Gittik bunlardan 4 tane kaldık.
Arazi oluşuyor diyor.
Evet, arazi oluşturuyor. Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar altın bulursak biz çok şanslıyız.
Zaten şans. Aslında ben 27 tane altın ben buldum.
Buraya biz daha önce gelmiştik. Bakın arkadaşlar, altını kazdığımızda oradan lav çıkmıştı.
Lav çık. He, burası. Endimiz arkadaşlar burası. İşte böyle bir yer yani. Böyle çok güzel kırmızı kırmızı en sevdiğim renkler.
Aa ama bak hele ya, elmasların hepsi çok. Dur dur, ben ne yapacağım?
Arkadaşlar altın.
Evet. Aa, biliyorum ama dur dur, ben ne yapacağımı biliyorum.
Şurada.
Orada da var orada. Ben ne yapacağımı biliyorum. Önce şuralardan birazcık kazmalıyız.
Yok yok, kazma yapma Ahmet.
Ha, üste doğru bir yol açacağız.
Ha, bunu biliyorum.
Sonra da gideceğiz.
Ahmet yapmana gerek yok. Ya düşersek?
Düşmeyiz.
Düşeriz. Ahmet lütfen.
Enes ama bize o altınlar çok da lazım.
Ben yapayım, ben yapayım. Tamam, ben yapayım.
Tamam al.
Şimdi arkadaşlar ben yapıyorum taktiğimi. Şuradan alayım bunları. Hop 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 hop. Biraz kalayım. Şunları kazalım.
Yeter yeter, üste doğru çık. Sonra yukarıdaki.
Şanslıyım ha. Bana bir daha dokunma, abdest aldım. Kazama dokundum bile bir şey olmaz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunları topladık, ben çıkıyorum.
Hadi çabuk çabuk.
Şuradan çıkacağım.
Bize elmaslar zaten çok da lazım oluyor.
Portalı kaybetmemeliyim.
Ondan biz de buradan arıyoruz. Öyle yapıyoruz. O taraftan git, buradan daha çok gider. Ya yanlış yerden koydun ama ha.
Şöyle. Bir şey olmaz. Şuradan.
Umarım yeter bize de.
Şu kalkanı çekeyim.
Oo, düşersek çok kötü.
Doğru. Şimdi bunları buraya koyayım. Arkadaşlar dizelim.
Ha uzaklaşma bak altın. He, biz üstümüzde vardı ama altın.
Hayır.
Üstümüzdeki şu altınlara gidecektik. Bizim oraya gitmemize gerek yoktu.
Ne? Ne?
Üstümüzde altınlar vardı.
Ne? Üstümüzde mi? Ay.
Bak sen ver telefonu bana.
Evet, verdim. He, ne oldu?
Ben işte bak şuradakiler.
Bunlar altın değil ki.
Neyle?
Hı, hı, değerli. Ver bana, inanmıyorsan ver.
Dur dur.
Düşme düşme düşme, ölür ol. Ahmet böyle mi yapıyorsun? Hemen hızlı yap. Hızlı hızlı hızlı. Bana ver, bana ver. Hadi ya. Aa. Bak ben çok hızlı yapıyorum, sen en yavaş. Bana ver.
Dur.
Aa.
Bana ver.
Aha geldim zaten.
Bak altın mı? Elle mi geliyor? Aa. İnanmıyorsan envanterine bak, bak altın mı?
Bu nedir acaba?
Bak. Bana ver, bana bana bana.
Ben hayatımda böyle bir maden görmedim.
Ben biliyorum bu madeni.
Şimdi dümdüz yer koy, dümdüz yer koy, düz.
Şuradan.
Öyle bir yer koy.
Şuradan ya. Ben buradan.
Ama portalımızı kaybedersek çok kötü.
Evet.
Ha lambalar da varmış ha burada.
Doğru. Arkadaşlar biraz şunlardan almak istiyorum ama yere düşersek mahvolur.
Ama olmaz. Ha ileride altınlar.
Daha sonra oradan gittim.
Ben de bunları biliyordum ama portalı kaybederim diye buraya gelmek istemedim.
Neyse arkadaşlar şunları alayım. Ben biliyorum zaten portalın yerine. Şimdi arkadaşlar bütün altınları alacağız.
Oo arkadaşlar gördük, altlarında daha da çok var. Biz artık altın setimize başlayacağız. Ama demir setleri her zaman yanımızda ayırmayacağız. Çünkü altın her zaman kırılıyor. Hemen kırıldığı için.
Şimdi
Ha portal.
ben biliyorum şimdi yerini.
Atlarsak da öleceğiz zaten. Blok koyduğumuz yer nere?
Bir dakika bakıyorum.
Yanlış yol, yanlış yol.
Gördüm sanırım. Buraya hatırlıyorum.
He portalı ben biliyorum yerini. Atlama, aşağıya doğru kaz.
Atladım.
Ha.
Atladım. Arkadaşlar End'e gittik. End'e gösterdik. Neyse arkadaşlar videomuz bitti.
Bize zaten bu kadar altın 64 tane topladık. Gir bak daha fazla var mı?
Şimdi arkadaşlar gidelim şuradan. Hemen altına çevirelim. Ahmet ben çevirmeyi biliyorum, sen biliyor musun?
Evet.
Çok kolay.
Öğrenmiştim bir keresinde.
Tamamdır köyümüz.
Arkadaşlar bakalım burada bakın. Dur. Arkadaşlar şimdi bizde 64 tane altın var burada.
Yandım.
Bakalım daha fazla mı? Evet.
64'lü.
67 41 tane var toplamı. 64 bu. Şimdi evimize gidip kendimize set yapıyoruz.
Ama seti yapmayacağım.
Neden?
Altınımız harcanır.
Ha, altından bir tane şey yapalım mı?
Ne?
Kılıç.
Kılıç. Yapalım. Bir tane yaparız ama. İlk önce şunları bir altına çevirelim. Şunları böyle. İşte budur.
Ama bunlar da böyle küçük altınlar da güzel değil ha.
Neyse.
Böyle bizi uğraştırıyorlar.
7 tane oldu. Bir tane kılıcımızı yapalım. Arkadaşlar bir tane altın kılıcımız oldu. Yine de bu da iyiydi. Şunları buraya koyalım.
Evet arkadaşlar, video bitti. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup ve videoyu beğenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, neyse videomuzu bitirelim. Ekran sahne sonunda iki tane video çıktı. Bunları tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Bye bye.